Ne diyorsun anlamıyorum. Arkadaşlar kayboldum, çok korkuyorum. Evime nasıl gideceğimi bilmiyorum. Bana yardımcı olur musunuz? Aa demek kayboldun, gel polise gidelim.
Evet çocuklar, iki arkadaşımız kayboldu. Yardım istedi ama birbirlerini anlayamıyorlar. Kaybolan arkadaşımızın yerinde olsaydınız, konuşamıyorsunuz, duyamıyorsunuz. Ne hissederdiniz? Karşınızdaki sizi anlamıyor. Ne hissederdiniz? Evet.
Öğretmenim.
Öğretmenim, ben olsam üzülürüm.
Sadece üzüntü mü? Oğuzkan?
Öğretmenim ben hem üzülürdüm hem de korkardım. Öğretmenim.
Korkardım.
Öğretmenim ben üzülürdüm bir de korkardım.
Korkardın. Peki nasıl yardımcı olacaksınız arkadaşınıza?
Öğretmenim. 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 El işaretlerinden.
Peki biliyor musunuz?
Evet. Evet.
Peki ne yapmalıyız biz? İşaret dilini öğrenmek faydalı değil mi?
Evet.
Böyle bir durumla karşılaştığımızda arkadaşımıza yardımcı olabilmek için işaret dilini öğrenmeliyiz, değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet. Şimdilik ona nasıl yardımcı olabiliriz? Peki bir fikriniz var mı? Umut? Polise götürebiliriz. Peki ama bilmiyor, korkuyor, bizi tanımıyor.
Öğretmenim polisi arayacağız.
Polisi arayacağız. Tamam.
Öğretmenim çünkü öğretmenim biz polis arayacağız. O bizim yanımıza gelecek, araştıracak.
Evet. O zaman bizler işaret dilini öğrenmeye devam edelim değil mi çocuklar?
Evet.
Arkadaşlarımıza yardımcı olmak, onlarla iletişim kurabilmek için işaret dilini öğrenmeye devam mı?
Evet.
Peki o zaman başka etkinlikte görüşürüz.